Ben ne yapıyorsunuz? Bugün video çekmeye devam ediyorum. Evet, ara tatil geldi, çok mutluyum. Ee, yani o yüzden baya yani kötü oynayabilirim. Evet, kötü oynayabilirim. Kötü oynayabilirim. Problem yapmayalım. Problem yapmayalım arkadaşlar. Kötü oynayabilirim ama yani e, anladınız siz bence beni. Ee, ara tatil olduğu için video gelecek yani. Gelecek, evet. Büyük ihtimal gelecek. Gelmezse ee, gelmezse gelmez. Yani diyecek bir şey bulamadım. Ama şimdi yol yapmaktan ben çok korkuyorum. Bak. E bak. Yani gelsem yani. Gördüm. Ne yaptı o? Markete gitti. Ya! Ya! Abi ya! Al işte naneyi yedik ama. Ama bak şimdi naneyi yedik. Gel, gel. Kimsin sen? Dehislerim benim o Benten. Benten hadi Benten. Ne yapacaksın Benten? Hadi. Dur, fake atacaktım. Çok zekisin dostum. Zekiymiş. Hayır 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 hayır. Ya nasıl? Gel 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 gel. Gel gel. Korkak. Abi ya bak dedim size kötü. Dedim patla. Orada bir sarsılma o yüzden oldu. Orada bir sarsılma o yüzden oldu. Neyse konumuza geri dönelim. Konum var mı? Yok. Konuşuyordum. Heh. Arkadaşlar yani ileride belki farklı içerikler gelebilir. Ne bileyim böyle Granny falan gelebilir. Yani Granny Legacy bir de. Granny. Ooo. Abimiz resim çekmiş o. Aynen öyle. Ne yapacağız ne yapacağız? Benim beğenim yok ki. Bulamıyor çünkü. Oha maymun.
Şunu yiyeyim. Şunu da yiyeyim. Ama şimdi sen beni yeme. Alan bizi yedi. Abi ya. E bak. Bak. Ne dedim? Gel. Ya ama ne küfür ediyorsunuz ya? Ama küfüre. Aa. Burada Cinavar versus Cinavar versus yedi kişinin ilk şeyiydi arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? yedi kişi versus Cinavar'ın ilk partında. Eski evler. Space deriz. Obale obale obale. Nasıl bu kadar yapıyorum diye sormayın. Böyle yani ben nasıl tıkladığımı ya ben de bilmiyorum. Yani yeni mouse aldım. Yeni mouse aldım. Bilmiyorum böyle cidden ya benim gerçek şeyim ortaya çıktı ya da farklı bir şey arkadaşlar. Ya benim gerçek şeyim ortaya çıktı. Tıklama şeyim. Belki eski mouse'um kötüydü. Öyle sümük gibi yapıştın ya. Tutundun. Ya nasıl? Nasıl ya? E bak. E bak. Neredesin? Saklanmış bu. Arkadaşlar görüyor musunuz işte? Yani oyunu unuttum. Unuttum. Şaka bir yana unuttum. Ve bu çıkış ne? Bu adam kaç blok aldı lan? seksen blok falan mı? Oha otuz sekiz. Oğlum benim altmış dört blok ya lan. Minecraft için normal bir stack. <laughs> O çok güzel düşmedi mi? Yoldan yol yapayım mı? Evet biraz delirteceğim onu. Çünkü o da beni deli etti. Ya da kırayım. Neyse. Yatağımı kırdım hele. Kaç, kaç part oldu ya? Ve kaç kaçıncı dakika? Ben arkadaşlar işte dediğim gibi yeni mouse aldım. O, o yüzden yani belki gerçek şeyim ortaya çıkmış gerçek şeyim. Belki benim eski mouse algılamıyordu, bilmiyorum. Algılamıyor olabilir. Ben mesela yavaş yaptığım için az yaparım. Hızlı yapsam yapıyorum. Kaç F P S? iki bin. Bilmiyorum. Evet. Canim ne yapıyorsun sen? Adam deli çıktı. Ortaya gidemezsin ama. Bunu bildirmek istedim sadece.
Nasıl tutundum? Ha, zekice. Zekice. Kır kır. Kır babam kır. O yoldan mı geleceksin? Gel gel. Ben de sana geleyim gel. Geleyim sana gel. Tamam. Almamış. Almamış. Hayır. Yapamadım. Bak bak makroya bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Ortada kim var? İki kişi var. Hiç sataşmayacağım. Hiç sataşmayacağım. Ama mantıklıymış adamın yaptığı. Yok be, ne mantıklısı. <laughs> Çok kararsızım arkadaşlar, şey yapmayın. Hadi bir, bir bak. Bir tane gelse neler olacak. Komutan Roger. Böyle bir koruma basayım ya. Arkadaşlar neden yüksek sesle konuşuyorsun diyecekseniz. Yani videoya sesim az gidiyor bilmiyorum. Mikrofonu, mikrofon yok. Mikrofonum yok. Biliyor musunuz? Fakirim. Cidden fakirim. Hani ekipmanlarım güzel. Abi bilgisayarım güzel de. Arkadaşlar bazen her şey bilgisayarla yetin. Ve bunda zümrüt var biliyorum. Ben bu ayakları biliyorum. Öyle gelme. Oy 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 oy. Güzel de kitaptı. Aa, yatağım yoktu. Abi ne oluyor ya? Oynayamıyorum. Yemin ederim oynayamıyorum ya. Lan aa canavar skinli. Ya bakın. Sunucularla canavar sevenler var. Yani. Bak V I P. Düşünsenize. Ve gerçek şeymiş falan değil mi? <laughs> Gri yok. Gri yok, gri yok, gri yok, gri de gri, gri yok. Hani hemen gideceğim. Hemen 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 hemen. on iki, on iki ile gideceğim, on iki. Kesimtini geçeyim mi? Gidelim. Hadi hadi ver ver. Ver ver. Alışkanlık olmuş arkadaşlar. Yani anlatabiliyor muyum bilmem. Ama neyi anlatacağım? Ee, akıl sağlığım da bozuk. Evet size bunu söyleyeyim. Tamam. Hayır şakalı. Yani öyle işte. Ara tatil geldi arkadaşlar. Belki Yusuf'la video gelebilir.
Elmaslar varmış. Aa, ee, işte dediğim gibi arkadaşlar bloklar silindi. M S'i var yazayım mı? M S'im yok. M S'i yok mu arkadaşlar? Bloklar silindi değilse M S'i var mı? Acaba insanlar bana içinden küfür ediyor mu? Chat'e yazmazlar mı? Eee varmış. Hadi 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 hadi. Tamam. Setimi çektim. Güvendeyim değil mi? <laughs> Botluğum konuşursa kabul etmem. Haberiniz olsun. Tamam. Tamam tamam tamam. Geri kalanlarını koy şimdi. O gri yemeğe gidiyorum. Gri mi? Ne? Yok gri değil. Neydi lan? İşte. Ortadakini yemeye gidiyorum. Anladınız mı? Yiyeceğim onu bu arada. E şimdi sen öl. Yemin ediyorum bilerek değil ya. Hayır benim de denk geliş. Değil mi? Ama çok rahattım he. Yan takımı elenmedim. Çünkü yan takımım gitti. <laughs> Benden başka olacak ya kim vardı onu ben bir yemek istiyorum da. Yemek yiyeceğiz değil mi? He, ateş topu yemedik. <laughs> Şanslıyız. Oo. Böyle atsam. Tüh ya. Yok bulaşmayacağım ben. Yok yok. Sarıya gittiğim sarı. Sarı lili. Sarı lili. Bali lili. Dur ya. Şunları oturtalım. Bir parti daha dönelim. Bir tur. Ee, en efendisi diyebilirsiniz bana bundan sonra. Boş ver, boş ver. Gidelim biz. Kesmem lazım. Canımsın. Canımsın ama. Canımsın dedik o kadar. He. Beş ev. Oo Allah. Allah bereket versin abim. <laughs> Eee, kötü düşünceler. Düşüyorum bu arada, gördünüz mü? Gördünüz mü? Ne, ne oldu lan? Takım ruhu seviyesini tamamladı. Lion gel gel. Kimsin lan sen? Kimsin? Ha? Kimsin lan? Defol git. Yürü git mağarana. Mağarana git dedim. Geri geliyorsun bak. Canım gitmiyor. Yok. Ben niye oldu? Çarptım yanlışlıkla. Ya defol. E gel. E şimdi gel. E gel. Düşünsenize bir de Darkness'e falan bu. <laughs> Olabilir yani. Dur. Ee, hadi. Base'imde çok durmayacağım da al hadi. Durarsak. Allah olur. Heh. Geldiğimiz zaman da bomboş olmasın da sarı. Sarı zincirse. Ya ne yapıyor? Gel gel. Sen gelsene bir sen. Ne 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 oldu? Şu an tepemde mor mu var benim? Olabilir. Yaşasam mı? Yaşayacağım ya. Hadi. Güzel. Oha. Şimdi oğlum bu biraz iyi oynuyor galiba. Hadi bakalım. Şimdi bu adam nerede bu? Ay. Ben bunu bir pusula açayım. Ay. E bak sen de ya, hadi hesap oldum. Hile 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 arkadaşlar hile. Vallahi hile. Slash Z S. Gördünüz mü nereden vurdu? Makro falan uygunsuz sohbet takımı diye. Hile arkadaşlar, görmediniz mi ya? Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.